Bu dava ile ortaya çıkan Türkiye'de çürüyen, kokuşan sistemin yeni doğan bebeklerimize uzanan elidir. Bu ülkede artık seksen beş milyon insanımızın can güvenliği yoktur. Bu ortaya çıkmıştır. Burada iddianameye yansıyan sadece on bebeğimizin hayatını kaybettiğidir. Fakat yıllar içinde kaç bebeğimizin hayatını kaybettiği, sakat kaldığı yönünde çok ciddi sorular vardır. Bu şehrin on dokuz hastanesinde göz göre göre çete faaliyetlerine izin veren ve bebeklerimizin hayatını kaybetmesine neden olan kamu görevlileri, Sağlık Bakanlığı yetkilileri, İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileri bu davada yoktur.
Burada ağır bir sistem sorunu var. Başından başlayarak neresinden tutsanız elinize gelen bir skandallar zinciri var. Sağlık Bakanlığı denetim görevini yapmamış. Bu olayların başlamasıyla birlikte harekete geçmemiş. Sadece mali şubeye bildirmişler ve bununla yetinmişler. Ve bu sürede bu soruşturmalar yapılırken Sağlık Bakanlığı denetim görevini çok geç yapmış. Soruşturma dosyasından anlıyoruz ki sekiz ay dokuz ay sonra ani denetlemeler yapmışlar. Orada da bir şeye rastlayamamışlar. Yani Sağlık Bakanlığı seyretmiş ve Sağlık Bakanlığı seyrederken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, S G K'ya da bildirimde bulunmamışlar. S G K da çatır çatır para ödemeye devam etmiş. Ama siz daha bu işler ilk başladığında denetiminizi yapıp en azından denetim sonuçlarına kadar bu hastaneleri kapatsaydınız bu çete bu kadar cinayeti işleyemeyecekti.